Çok yazılacak. Ya tıpkı Cumhuriyet Savaşı gibi biliyor musun? Kurtuluş Savaşı gibi. Şimdi bütün ordular teslim oldu Birinci Dünya Savaşı sonucu. Bütün ordular teslim oldu. Bütün askerler teslim edildi ve silahlar teslim edildi. Kimsesi kalmadı Anadolu'nun. Hiç kimsesi. Ve buradan bu savaş nasıl çıktı diyoruz. Batı dışı topraklarda da o güne kadar hiç olmamış. E şimdi aynı şeyi yaşadık. Yani aynı şey. Ordu yok, asker yok, yazar yok, gazete yok, medya yok, para yok. Buradan nasıl çıkacağız? Hiç aklımız almadı. Bana burada konuştuğum zaman insanlar yollarda Nihat seni çok seviyoruz ama bitti artık. İşgal tamamlandı yani. Boşuna da konuşma. Ya tamam Nihat doğru diyorsun ama bitti. Bitti. Hiçbir umut kalmadı. Bu hiçbir umut kalmadı denilen iki sene geçti. Bakın iki sene. Biz de dedik ki umut kalsın kalmasın. Bizim bir görevimiz var, bağıracağız. Umut kalsa da bağıracağız, kalmasa da bağıracağız. Giden cumhuriyettir. Değil mi? Bunları yaşadık. O yüzden hayırlı evlatları varmış bu cumhuriyetin. İçeridekine dışarıdakine mücadele eden hepsine çok teşekkür ediyorum. Büyük bir zafer hukuk adına, adalet adına. Bakın ülkeyi, vatanı, cumhuriyeti geçtim. İnsanlık adına karanlık bir örgüte karşı ya El-Kaide'ler, F B I'lar, bilmem neler, şey hepsine karşı büyük bir mücadele kazandılar. O yüzden hepsini kutluyorum. Onların arkadaşı olmaktan onur duyuyorum.